Aynı işlemde iki borsada birden işleme girdim. AGLD bugün itibariyle, yani şu an itibariyle %13'lük artışla günün dördüncü yükseleni. Şimdi bu işleme bir bakalım. Ben bunu yine nereden yakaladım? Yani yakaladığım yer yine funding rate'lerde arkadaşlar. Bakın Binance borsasında 0.9563 şu anki FR'si, fakat Bybit'te eksi 1.27. Eğer FR zaten sabahtan beri bir yükselişteyse, şu anda da eksi birlerdeyse burada short zaten aranmaması gerektiğini ve bunun bir pump makinesi olabileceğinden bahsetmiştim. CoinMarketCap'ten AGLD'yi açtım. Şurası lazım arkadaşlar. Bakın maksimum arzı 80 milyon taneymiş. Yani adeti az, fiyatı da şöyle bak 2.90'larda gayet iyi. Dolaşımdaki konusu ise şu anda %96'sı coin'in dolaşımda. Hani iki borsada birden niye girdim? Çünkü bakın 80 milyon tane bunun arzı var. 96'sı da dolaşımda. Şimdi bu benim için yeterli bir veridir. Şimdi bunun altından desteklemiş. Kendisi zaten yeşilin içinde. Diğer taraftan da funding rate'lerde de pıtır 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 hep anlatıyorum. Bir artış varsa size adetini gösterdim. Dolaşımdaki rakamına baktığımı söyledim. Günün yükseleni arasında. Şimdi bu bize bir kazanç verir arkadaşlar.